Merhaba, bugün yine bir video ile beraberiz. Malum koronadan dolayı çocuklarımız dışarıya çıkamıyor. Evde vakit geçirmeleri gerekiyor. Sokağa çıkma yasağı, ya hava durumuna göre evde kalmaları gerekiyor. Çocuklar için de evi oyun alanı haline getirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün Dolu'nun kaydırağı için birlikte beraberiz. Su, ka- su kaydırağı olarak geçen Dolu'nun e, kaydırağını aldık. Bunu kutusunu açacağız ve kurulumunu birlikte yaparak test edelim. yüz seksen yüz doksan santim boyu var kutunun. Zaten kapladığı alan da bayağı büyük. Yan tutamaçları bunlar muhtemelen. Bu da diğer tutamaçı. Yan alanı. İçinden somunları çıktı. Merdiven kısmı. Ve kaydırak bölümü. Diğer kısım. Şimdi birlikte kuralım. Kurulumu basit. Üst tepedeki alana mavi alanın raylı kısımları, iç kısımlarda şöyle vidalı yerlerine birlikte oturacak şekilde mavi kısım altta gelecek şekilde Şurada vidaları mevcut. Delikli vidaları, delikleri var vidaların. Buralara denk gelecek şekilde mavi kısım kırmızının altına denk gelecek şekilde kurulum yapılıyor. Sarı alan yukarıda kalacak. Sarı alan suyun geldiği yer. Şuradan e, hortum buraya takıldıktan sonra şuradan suyun çıkacağı alan bu. Tepede kalacak. Yan kollarının altında somunu takmak için bölümler var. Bu bölümleri şu alandaki deliklerden geçirterek şu andaki deliklerden geçirterek aşağıya doğru sabitleyeceğiz şimdi. Şurada da bu somunun geçmesi için yan tutamakların alanı var. Bunu da buraya takacağız şimdi. Evet, görüldüğü gibi şuradaki alanı buraya taktığımız zaman buradakiler de otomatik olarak buraya geçiyor ve arkasında tutamaç yerlerinin somunların takılacağı alanlar mevcut. Buralara da somunları takıyoruz. Yine aynı şekilde buraya da gördüğünüz gibi yan kolun birisi takıldı. Şimdi diğer yan kolu takacağız. Şu bölge buraya, bu da şuraya oturacak şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi kurulum kolay. Yan taraflarına da taktık bunları. Artık somunlarını altına yerleştirmek kalıyor. Şurada bir tane de takmış olduk. Sırada diğer parçaları. Kaydırağın sabit kalıp eğilmemesi için ayaklarının altına bir parça daha malzeme var. Bunu altına oturtuyoruz. Yine diğer parçalarda olduğu gibi somunun altına takacağız. Evet, buradaki somun parçalarını görüyorsunuz. Vidalarını buralara yerleştirdiğimiz zaman gayet güvenli bir şekilde yapılmış. Ayaklıklarının düşürmesi iyi olmuş. Malum üstüne yük çıkacak, çocuklar eğlenecek, su olacak. Bu durumda çocukların kaymaması ve güvenlik tedbirleri düzeye çıkarılmış.
Somunun tamamını önce takmayın. İkisini de yarım taktıktan sonra yavaş yavaş sıkıştırmak daha mantıklı. Evet, bu da takıldı. Ayağının ikisinin de somunları takılmış oldu böylece. Sırada son parçası. Kaydıran üst parçaları takıldı. Şimdi son parçasını takacağız. Bu da gayet takılması kolay. Evet, çıtçıklarını da içine geçirip ittirdiğimiz zaman takıldı. Bunu somunla taktığımız zaman tamam olacak artık.
Gerçi somunlar alt kısımda. Şuralarda. Evet, gördüğünüz gibi üç tane somun yeri var. Bunları da taktığımız zaman işlem hazır.
Evet, bunu da taktık. Sıra son somunumuzda.
Evet, gayet büyük bir parça. Kaydırak çok büyük.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi bayağı büyük bir kaydırak. Ölçülerini, fotoğrafını ekleyeceğim buradan. Masanın boyundan çok daha büyük bir kaydırak. Eni yüz seksen dokuz santim, boyu yüz on dört santim, genişliği ise seksen beş santim. seksen beş santim şu ayağının boyu seksen beş santim. Buradan yerden yerden yüksekliği yüz on dört santim gözüküyor ve kapladığı boy da yüz seksen santim. Dezavantajı olarak ben şu alanı gördüm. Şu alan biraz küçük. Yani eni, kaydıran eni. Küçük çocuklar iyi için iyi. Yalnız büyük çocukların kayması açısından eni biraz dar geldi bana. Su kaydırağı olduğu için demin gösterdiğim yerde çeşme bağlanacak, yani hortuma bağlanacak yer ve suyun çıkacağı yer mevcut. Plastiği kaliteli, gayet güzel. Renk seçimi güzel olmuş.
Çocuklar için ideal. Tutamaç yerlerinin güvenliğin ön planda olması, ayak yerlerinin tutulması, kaydırağın birbirine bağlanması ve parçaların her şeyi düşünülmüş olması hoşuma gitti. Tavsiye ediyorum. Alınabilir. Kaydıktan sonra tecrübelerimizi yine paylaşırız. Bu arada eski kaydıraklarda şu bölmeler arasındaki şunlar yoktu bir önceki modelde. Ter, araştırdıktan sonra şunların olduğunu da gördüm. Galiba şu en eski parçalarda şurası tek basamaktı. Bunlar su sırasında çocukların kaymasına veya kuruların çatlamasına sebep olduğu için yeni dolunun kaydıraklarında şu iki basamağı birbirine bağlayan şu parçacıklar eklenmiş. Yeni modelin diğerlerinden üstünlüğü bu. Eskisine göre şu parçacıklar gelmiş. iki bin yirmi birde bunları gördüm. Evet, videomuz bu kadar. Başka bir videoda yeniden görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz mutlu olurum. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle bir başka videoda yeniden görüşürüz.